Evet bebek Tails, yürümeyi öğreneceksin hadi. Lan bebek Tails düştü. Sen yazını. Gel lan yavru tilki, ben sana güzel bir masal anlatayım. Bir gün bir tane krallıkta bir tane prenses yaşarmış. Sen Evet Tails, ben sana güzel bir öpücük kondurayım. Aa, bebek Tails uyuyakaldı. Neyse üstünü şöyle örteyim, tilkiler avlanır. Sonic hadi ye. Allah Allah, bu yavru tilki aklımı karıştırdı. Vak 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 adı badı vak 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 vak. Bak seni taklit ediyor. Tails altına yapmış lan. Şu bezi de bir değişti. Hiçbir kirpi bir tane yavru tilkinin niye altını temizler ya? Sen ya Sonic. Lan ne yaptın lan? Lan şu bebeği de bir türlü bir anlayamıyorum ki ya. Evet bebek değil. Şimdi sana güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Önlüğünü de giymişsin. Yapıyorum hemen. Lan hemen de yedin de hastalandın ya. Bak bebek Tails, biz böyle yerlerde yaşıyoruz. Bunun içinde kuş mu var lan? Lan tilki daha konuşmayı bilmiyor. Nasıl uçuyor? Harbiden nasıl uçuyor? Vallahi sese gidiyorum. Aa, ilk kelimesini diyecek. Evet sayın seyirciler, ilk kelimesini diyecek. Sen yo. Lan sen niye ağlıyorsun lan? Vallahi Noel Baba çok teşekkürler. Ho ho ho. Hayatımda hiçbir tane tilkiye bir hediye vermedim gerçekten. Çalı çıpıttı oynadın. Kuyruğuna diken battı. Neyse ben anlayışlı bir babayım. Dön kuyruğun arkasını. Dön. Hemen şöyle sürelim kremle. Bizim bebek Tails nereye gidiyor? Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
İki kuyruğun da süper esnekmiş.
Dikkat mi? Tails'in kuyrukları uçmak için var. Bebek Tails, saçların uzamış. Benim saçım jöle ile belli oluyor. Seni tatlış tilki. Sen ya Sonic. Hiç de boşuna bebek Tails. Saçlarını keseceğim.
Tails, Atatürk sadece bir asker değil, bir öğretmendi de milletine özgürlük, bilim ve akıl yolunu gösterdi. O harf devrimini yaptı, kadınlara seçme haklar verdi. Eğitimi modernleşti. Bugün okula gidebiliyorsak bu onun sayesinde. Vay be! Bunları peki ya tek başına mı yaptı? Evet, bunları tek başına başardı.